Dağ, ova, sınır hattı. BORAN her türlü arazide görev yapabilecek, yüksek mobiliteye sahip yüz beş milimetrelik hafif obüstür. altmış saniyede atışa hazır hale gelen BORAN, altı kişilik mürettebatla dakikada altı mermi atabiliyor. Atış kontrol bilgisayarı, balistik hesaplama sistemi ve G P S destekli yön bulma donanımıyla modern savaşın gereklerine tam uyumlu. Sadece bir nokta yedi ton ağırlığında olan BORAN, helikopterlerle taşınabilir ve engebeli arazilere hızla intikal ettirilebilir. on yedi kilometre etkili menzil ve üç yüz altmış derece dönebilen kule yapısı sayesinde geniş alan kontrolü sağlar. iki bin yirmi ikiden bu yana Türk Kara Kuvvetleri envanterinde aktif olarak görev yapıyor. Tatbikat ve sınır operasyonlarında başarıyla test edildi. BORAN, dağlık ve zorlu arazide bir dakikadan kısa sürede atışa hazır hale gelir. Hafifliği, hareket kabiliyetini taktik avantaja dönüştürür. BORAN sadece Türk ordusunun değil, dost ve müttefik ülkelerinde tercihi oldu. Azerbaycan'dan Bangladeş'e, Afrika'dan Güneydoğu Asya'ya kadar birçok ülke sipariş listesine katıldı. Türk topçusu artık küresel sahnede söz sahibi. BORAN, Türk savunma sanayisinin hafif ama ölümcül vuruş gücü. Dağda, sınırda, görev başında.